Merhaba. Bugün senin için e, derlediğimiz materyallerle Finlandiya'ya yakından bakıyoruz.
Evet.
Binlerce göl ve ormanıyla bilinen bu ülke aynı zamanda çok dirençli ve özgün bir kültüre sahip. Amacımız coğrafyasından tarihine, kimliğinden sanatına uzanan bu keşifte senin için en can alıcı noktaları, en ilginç bilgileri çıkarmak. Hazırsan bu İskandinav ülkesini birlikte ele alalım.
Kesinlikle. Ve hani önümüzdeki belgeler bize şunu gösteriyor ki Finlandiya sadece o bildiğimiz doğal güzelliklerden ibaret değil. Karmaşık bir tarihi var ve bu tarih toplumsal yapıyı adım adım şekillendirmiş, oldukça katmanlı bir yer. Özellikle bazı tarihsel dönüm noktaları ve kültürel kavramlar var ki bugünkü Finlandiya'yı nasıl etkilediğine odaklanmak e, buradaki anahtar mesele olacak bence.
O zaman coğrafyayla başlayalım. Finlandiya deyince akla ilk ne geliyor? Tabii ki o manzara.
Ormanlar, göller.
Aynen. Yani topraklarının yaklaşık yüzde yetmişi ormanlarla kaplı ve yüz altmış sekiz binden fazla göl barındırıyor. İnanılmaz. Buzul çağlarının bu manzarayı nasıl şekillendirdiğine, hani o meşhur gölleri ve esker denilen buzul sırtlarını nasıl oluşturduğunu görüyoruz kaynaklarda. Kuzeydeki konumu tabii soğuk kışlar demek ama Atlantik etkisiyle güneyde özellikle iklim biraz daha eee, şey ılıman.
Evet ve bu coğrafyanın çok güncel, hatta yani endişe verici bir boyutu var. İncelediğimiz raporlardan biri Finlandiya'nın küresel ortalamadan kayda değer ölçüde daha hızlı ısındığına işaret ediyor.
Hmm, bu ciddi.
Hem de nasıl? Bu durum hem ekonominin bel kemiği hem de devasa bir karbon yutak olan bu ormanlar üzerinde ciddi bir baskı demek. Sürdürülebilir orman yönetimi ve azalan karbon yutakları meselesi şu anda ülkenin çevre politikalarının tam merkezinde yer alıyor diyebiliriz.
Bu doğal zenginliğin yanında tarihe baktığımızda e, uzun soluklu bir kimlik mücadelesi dikkat çekiyor. Neredeyse yedi yüz yıl İsveç egemenliği, ardından bin sekiz yüz dokuzdan bin dokuz yüz on yediye kadar Rusya İmparatorluğu'na bağlı Özerk Büyük Dükalık dönemi. Bu uzun süreçlerde ulusal bilinç nasıl şekillenmiş acaba?
Özellikle on dokuzuncu yüzyılda Ruslaştırma girişimleri başlıyor ve buna karşı kültürel bir direniş doğuyor. Fin dilini, kültürü yaşatma çabaları yoğunlaşıyor. İşte tam bu noktada Elias Lönnrot'un derlediği Kalevala Destanı devreye giriyor.
Evet, Kalevala çok önemli.
Çok. Bu eser sadece bir halk şiiri derlemesi değil, çok daha ötesi. Ortak bir geçmiş sunuyor, bir kimlik anlatısı. Fin ulusal uyanışının hani ateşleyicisi oluyor adeta. bin dokuz yüz on yedideki bağımsızlık ilanı tabii büyük bir adım, fakat hemen ardından bin dokuz yüz on sekizde iç savaş patlak veriyor Beyazlar ve Kızıllar arasında.
Bu toplumda çok derin izler bırakıyor.
Travmatik bir başlangıç aslında.
Kesinlikle. Ama yine de bu olay modern Finlandiya'nın ve parlamenter demokrasisinin temellerinin atıldığı bir dönüm noktası oluyor aynı zamanda.
Bu çetin talih sanırım Fin kültürünün en bilinen kavramlarından birini, o meşhur sisu'yu anlamak için de bir anahtar sunuyor. Materyallerde bunun basit bir inattan çok daha fazlası olduğu belirtiliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Sisu'yu şey çevirmesi gerçekten zor bir kavram ama özünde azim, sarsılmaz bir dayanıklılık, hani zorluklar karşısında pes etmeyen bir içsel güç ve kararlılık demek. Bu sadece fiziksel bir direnç değil, daha çok zihinsel bir metanet.
Anladım.
Finlandiya'nın kimliğinin yapı taşlarından biri olarak görülüyor. Bununla birlikte eşitlikçilik, özellikle toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki ilerici tutumları dikkat çekici ve doğayla kurulan o sarsılmaz bağ da çok önemli. Jokamiehenoikeus, yani herkesin hakkı ilkesi. Herkesin doğadan serbestçe yararlanma hakkına sahip olması bu bağın en somut ifadesi aslında.
Ve tabii ki sauna. UNESCO Dünya Mirası listesine girmesi boşuna değil. Okuduklarımızda bunun sadece bir temizlik ritüeli olmadığı, aynı zamanda bir rahatlama, sosyalleşme ve hatta statülerin ortadan kalktığı bir eşitlik alanı olduğu vurgulanıyor.
Evet. Aynen öyle. Ve sanata, edebiyata baktığımızda da bu kimlik arayışının ve doğa temasının güçlü yansımalarını görüyoruz. Mesela Akseli Gallen-Kalela'nın Kalevala'dan esinlenen tabloları veya Jean Sibelius'un müziği. Adeta Finlandiya'nın ruhunu notalara dökmüş gibi.
Çok etkileyici.
Aleksis Kivi'nin Yedi Kardeş romanı var. Modern Fin edebiyatının temelini atıyor. Sonra Väinö Linna'nın Bilinmeyen Askeri. Savaşın ve sıradan insanın gerçekliğini çok çarpıcı biçimde anlatıyor. Mimar Alvar Aalto'nun doğayla bütünleşen tasarımları da bu genel eğilimi yansıtıyor. Yani bu eserler Fin deneyimini anlamak için gerçekten paha biçilmez.
O zaman özetlersek Finlandiya'nın öyküsü bir üçgen gibi. Doğa, zorlu bir tarih ve bu tarihten süzülüp gelen güçlü bir kültürel kimlik. Sisu, sauna, Kalevala, eşitlik ve doğa sevgisi. Bunlar bu ülkeyi gerçekten farklı kılan temel öğeler olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, elimizdeki materyaller bize dirençli, doğayla barışık yaşayan ve e, değişen koşula uyum sağlayarak kimliğini yeniden şekillendirebilen bir ulus tablosu sunuyor. Sana son bir düşünce bırakalım o zaman. Tarihi boyunca böyle hassas bir denge politikası güden ve yakın zamanda biliyorsun NATO üyeliği gibi stratejik bir kararla bu dengeyi yeniden tanımlayan Finlandiya, acaba yirminci yüzyılın bu karmaşık jeopolitik sahnesinde kimliği ve o meşhur Sisu'su nasıl bir evrim geçirecek? İşte bu üzerinde kafa yormaya değer bir soru.